Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlere Ferroli'nin Trio marka kombisine tüp bağlantısı nasıl yapılır? Yani doğalgazınız yoksa bu tüp bağlantısı nasıl yapılır adlı video çekiyoruz. Arkadaşlar bu kombiyi kullanıyorsanız şu A bir arızası buraya kombiye gazın gelmediğini gösteriyor. Dur babacığım. Buraya kombiye gazın gelmediğini gösteriyor. Siz bu kombiyi doğalgazla kullanıyor olabilirsiniz. Ancak ben şu aparat ile tüple kullanıyorum arkadaşlar. Bulunduğum yerde doğalgaz olmadığı için. Ve burada da görmüş olduğunuz iki adet yirmi dörtlük tüpler var. Bu tüplerin tanesi şu an için yedi yüz yirmi lira arkadaşlar. Ve bu tüpüm bitti benim. Bu tüpüm bittikten sonra ben şu an şu başlığı buna takacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bunun şu başındaki etiketi soyalım. Arkadaşlar tüpümüzün etiketini söktük ve şu ağız kısmında şöyle plastik vardı. Bunu da çıkardık. Şimdi ağız kısmında arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şurası eksi kutup, şurası artı kutup. Eksi kutupta çevrili olduğundan emin olalım. Ve size şöyle diğerini göstereyim arkadaşlar. Bizim dönüştürücümüzde şöyle bir aparat var kendiliğinden. Bunu şöyle ileriden geriye çekmek suretiyle kendimize asıldığımızda başlık boşa çıkacak ve bundan sonrasını rahatlıkla çıkarabileceğiz arkadaşlar. Şöyle şunu alayım ben. Gördüğünüz şöyle bir dönüştürücüye sahibiz biz. Ağız kısmı böyle arkadaşlar, contası ile beraber. Ve şu an bunun içinde biraz gaz kalmış olması lazım. Onu da şu ağzını artı kutuba çevirerek boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüpü boşalttık biz. Ve şu an dönüştürücüm ben öteki tüpün ağzına takıyorum. Şöyle tutturdum. Bir yere kadar elimle çeviriyorum. Bir yerden sonra da bu takılı olduğunu gördüğünüz aparatı sıkmayla iyice bağlantıyı sağlayacağım arkadaşlar. Şöyle iyice sıktık. Ve diğer iş olarak da şu tüplerin yerini değiştirelim. Biz tüplerimizi mermere iz yapmasın diye bir pen malzemenin üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Ben bunların ikisinin de dolu olanını kullanmadım arkadaşlar. Bir tanesi bittiği zaman en azından yedekten haberim olsun diye. Yedeği de daha sonra param olduğu zaman alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bağlantıyı yaptık ve tüpün başlığını artı kutba doğru çeviriyoruz.
Tüpümüzü verdik arkadaşlar. Gazımızı açtık yani. Şöyle sonuna kadar açalım. Burada gördüğünüz sistem de zaten onda arkadaşlar. Yani şöyle kombiye giden gaz açık. Ve şimdi kombideki reset işlemini yapıyoruz. Kombimiz hala bizim A sıfır bir uyarısı veriyor arkadaşlar. Bunun geçmesi için de bir kere şöyle resete basacağız. Daha sonrasında şunu iki üç kere tekrarlamamız lazım. Şimdilik olmadı. Ancak hava soğuk arkadaşlar. Ama dediğim gibi tüp bağlantısı yani böyle yapılıyordu. Ben bunu birkaç sefer daha resetlemeyi deneyeceğim. O şekilde de gazın gelmesini sağlayacağım. Bizden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika uğraştıktan sonra kombimizin ayarlamasını yaptık. Ben şuraya uzun basıyordum. Yaptığım yanlış oymuş. Buraya şöyle basacak basacak şeklinde arkadaşlar üç kere yaptım. Ve kombi düzeldi. Şu an yanıyor. Evet, Ferroli Trio marka kombimizin tüp kullanımında tüpün değişmesi bu şekildeydi. Onu göstermiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.